Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spooky oynayacağız. Herkes çekiyor videosunu. Ben de bir çekeyim dedim. Ve ben de gördüm bak. Spooky Games diyoruz. İniyoruz aşağı.
Evet kardeş, Spooky.
Şu e, siteye tıklayalım. Rastgele siteye tıkladık işte. Spooky oynayacağım. Yeah. Ekran büyümüyor mu? Çarpı.
Ramazan zor, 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 zor.
Ekranı büyüt. O ne?
Zor diye oyun mu olur?
Abi lan.
Oyun mu?
Ama yapmışlar onu, ben biliyorum ama nasıl bulacağım onu?
Zorta, zortan gel. Zorta gel.
Yeah. Arkadaşlar ee, bu e, hani siyah şapka var ya, onu koyunca korkunç bir şey geliyor. İşte o o o bu. O bu. Ee, ben şimdi başlayalım. Koy şu. Ben her şeyi bilmiyordum. İşim gördüm. Lan lan sesi kötü bunun. Yankılanıyor. O çok iyiymiş lan maviliğini. Bu ne? Ben gördüm. Google'ı açarım dedim. Ve bu söz söylüyor. Tamam. Öyle duydum ben. Ben bu, bunu en son koyacağım. Koyulur.
Spooky gizli bir oyun mu var ya?
Güzelmiş.
Ramazan, Spooky gizli oyun mu olur ya, değil mi?
Var işte. Allah Yakup ya yapmış ya. Yakup yapmış.
Vallahi gizli olur mu abi?
Vallahi yapmış. Yapmış onu. Biz şu an yapacağız. Söz koyacak.
Aha, daha korkunç olmuş. Ramazan baksana bu.
Korkunç mu? Mod açmışlardır o. Mod diyor.
Daha korkunç oldu oyun.
Mod diyor, mod diyor. Çok iyi oldu lan.
Yedini gösteriyor.
Çok iyi oldu arkadaşlar. Abone olun. Like. Hayır. Abone olun. Abone olmazsanız gece bu gelir. Böyle bas. Tamam, sıfırla. Ee, şimdi ben ne yapacaktım? Bunu koyacağız. Ama hindi değil. Daha denemedik. Ağaç, aa, ağaç koymuşlar. Güneş var. Lan çok iyi oldu. O çok iyiymiş lan. Bu ne?
Ha, bu, bu kötü. Ha, bu mırıldanıyor. Bu ne? Ha, bu iyi. Bu iyi. Ama şimdi koymayacağım. Bu ne? Tavşanlı. Lan kötü mü sedim lan, bu ne? Bundan daha kötü sedim. Tamam bu. Ha, bu keşif. Keşifçi bu. Keşifçi. Aa, bu ıslık çalıyor. Lan. Ne morlu. Oo, çok iyi. Bu ne? Buna benziyor. Uy.
Lan ağacın arkasında biri mi var? Ramazan. Ağacın arkasında biri mi var?
Korku modu. Ben onu izlemeyeceğim.
Lan ağacın arkasında biri.
Hadi. Koyuyorum. Koyuyorum ve koy.
Aa dokuz kişi, altı sekiz mi?
Bir şey oldu lan, bu ne? Lan?
Yedi, sekiz.
Ne oldu?
Oha araba.
Vallahi bir şey oldu ya. Şimdi karakterlere bakacağım buna. Bak işte orada.
Sarı, o sarı yapmak daha kötü değil.
Lan bu ne? Bu ne? Gözleri çıkmış ya. Lan in lan. Bu. Ha, bu normal. Oha lan. Bu korkmuş. Bu korkmuş. Yok var arkada.
Lan bir
Abi sana os. Ee, bu beni hapse atarlar. Görmediniz siz. Bu? He, bu elma aynı. O bu ne ya? Şey mi çağırıyorsunuz? Sen biraz bu ne? Lan sen çok kötüsün. Bayağı kötü olmuş. Lan bu ne? Lan bu ne? Bu ne? Of. Of ya. Şu. Onları. Aşağı in amına.
Aha, safe.
Ay sen güzel. Kayıp mı?
Safe.
Yok, kayıp mı? Oyunda kayıp varmış arkadaşlar. Onu... Bu ne? O bu ne? Ha?
Dur. Koş falan diye falan filan. Sen you not hide. Sen saklanma.
Göz mü?
Kaç kaç koş falan diyorlar bu.
Oha!
Oğlum va, va, vallahi bir şey oluyor. Lan sana ne oldu? Ben bunu koymuştum herhalde. Koymadım herhalde. Bu ne amına koyayım? Bir tane Friday Night Funkin' mi oynuyorsun? Ya senin sesin kötüydü. Bu iyiydi. Abi Undertale. Undertale o yukarıdaki çektiği şey. Bir de buna bu bu çok iyiydi. Lan bu ne?
PlayStation
Oğlum tavşan mısın sen? Bu ne? Bu çok... Ya kafasının yarısı gitmiş. Gözleri kırmızı olmuş. Tabii öyle kafanı çok çok vurursan tabii yarısı gider işte.
Grafikler bayağı korkunç.
Böyle çat çat vurursan kafanın tamamı, tamamı gider.
Mesela bayağı korkunç, çok korkunç.
Ya bu ne ya, ben daha <laughs> çocuğum ama. Neyse. Ne senin sesin iyiydi. Bu ne, buna bir şey olmaz. Bu ne amına koyayım? Abi. Abi bu ne?
Bebeklik.
Abi bu ne? Bu? Bu bunu ben şapkalı adam diye görmüştüm. Bu herhalde bu şapkayı takınca bozulan modu herhalde. Horror versiyonu. Horror ne lan? Horror korkunç herhalde. Korkunç anlamında. Çeviride bakalım. Ama şimdi çeviriye girelim. Çeviriye girelim. Çeviriye gidelim. Bir dakika. Çeviri. Çeviri. Horror. Tamam.
Evet,
Horror yazıyor. Şey nerede? Ho.
Ayaz. Benim için Özgür diye bir kişi yok.
Hor. Ro. Neden yazmıyor?
Ülkemizin gündeminin sürekli korkunç olaylarla çalkalanmasına alıştık. Ama çocukların izlediği, gündemden uzak ve en masum şey olması gereken çocuk çizgi filmlerinin de dönem dönem krizler yaşadığını biliyor muydunuz?
Neden yazmıyor?
Hadi çok uzatmadan sizi Türk animasyon tarihinin korkunç yüzüyle tanıştırayım.
Ho. Hor.
Annem kötü bir haber verdi.
Ro.
Terörden bahsetti. Anlamadınız değil mi?
Horror. Bu korku.
Caillou'yu çoğunuz bilirsiniz. Bu videodaki listede benim de çocukluğuma denk gelen tek yapımdır kendisi.
Tamam.
Bir bölümde Caillou'nun plastik bardakla iple bir telefon yaptığını görüp aynısını
Ha, tamam. Korku anlamındaymış. Hadi görüşürüz.